1,5 saatlik konuşma yapmışım. O zamanki suç arkadaşlarım da bugünün il başkanı ve onun arkadaşları. Arkadaşlar, Devlet Güvenlik Mahkemesi vardı. Birinci mahkemede annenin babanın adı, ikinci mahkemede 5 yıl ağır hapis cezası. Ben 5 yıl ağır hapse mahkum oldum. Utandılar. 59. maddeyi uyguladılar. Rıdvan da bilir. Eski 59, şimdi kaç oldu bilmiyorum. Adam iyiyse, boynunu bükmüşse, biraz da namuslu bir adama benziyorsa cezasının 6'da birini affederler. Takdiri tahfif sebebi derlerdi o zaman. Acıdılar, 5 seneyi 4 sene 2 aya çevirdiler. Ama sürgün cezası da vardı. 1 yıl 3 ayda Eskişehir'de sürgüne göndereceklerdi. Yargıtay bozdu, mahkeme direndi, ısrar etti. Beraat edinceye kadar 2,5 sene geçti. Biz cezaevlerinin kapılarında sıramızı beklerken Cihat Akay ve arkadaşları hemen hemen 22 ay cezaevinde kaldılar. Bunları yaşamış insanlarız. O gün yaptığım konuşmanın içerisinde o tek cümleyi bırakın, sadece o cümle sebebiyle bugün saatlerce konuşsa insan hakkında dava bile açılmıyor. Dava açalım diyen insanlara da delirdi mi acaba diye merak ediyorlar. Türkiye o noktadan bu noktalara geldi. Her dava bizim için geçerliydi. Biz yaptığımız işin doğru olduğuna inanıyorduk. Sözü uzatmayacağım. Bir milletvekili, sözümüz milletvekillerine ait olduğu için yapacağı her hareketin hükümetimize, başbakanımıza, partimize zarar verip vermeyeceğini düşünmek zorunda. Zarar verecekse kendini feda edecek. Zarar vermediğini düşünüyorsa kendisine uygun olan davranışı da yapacak. Yıllarca en yakınında bulunup şimdi başbakan da yargılanmalı, istifa etmeli demenin veya 45 senelik okul arkadaşlığından sonra başka sebeplerle istifa ettim demenin veya kendi partilerinde milletvekili olma imkanını bırakın, yüzüne bile bakılmadıkları halde bizden milletvekili olma imkanına kavuşanların yaptıklarına teşekkür ederiz. Ama son yaptıkları fevkalade yanlış olmuştur. Bu yanlışlık Türkiye'de umarım ki onların beklentilerinin aksine AK Parti'nin daha da ak olmasına, daha da güçlü olmasına, daha da inşallah başarılı olmasına yol açsın. Değerli kardeşlerim, Peki bunlar niçin oluyor? Bunlar olacak. Malzememiz insan. Nasıl biz de yanılıp hata yapabilirsek, yanılabilirsek, nefis taşıdığımız, hatta tasavvuf ehlinin nefsi ammare dediği, yani sürekli insana kötülüğe, yanlışlığa sevk eden bir nefisle taşıdığımıza göre, hiçbirimiz nefsini terbiye etmiş insanlar gibi görmüyorum. Mutlaka içimizde olanlar da vardır. Ama hepimiz kusurlu olabiliriz. Hepimiz yanlış yapabiliriz. İnsan malzemesinin olduğu yerde her şey olur. Bu siyasette de böyledir, bürokraside de böyledir, arkadaşlık ilişkilerinde de böyledir. Allah bizi nefsimizle imtihan etmesin. Ayet-i kerime ne kadar güzel, hocamın okuduklarının içinde belki değil ama zamanı geldiğinde siz evlatlarınızla, mallarınızla imtihan olacaksınız. Allah o imtihanlardan başarıyla çıkmayı nasip etsin. Bu bir imtihandır. Yanlış yapanlara ben gönlümden yanlış yaptınız diyorum. Çünkü ben çok bunaldığım zamanlarda bile yapacağım hareket hükümetime zarar verir mi diye düşünmüşümdür. Türkiye'nin yetiştirdiği ve 11 yıldan beri Türkiye'de başbakanlık yapan o başarılı insanın, inançlı insanın, edepli insanın, Türkiye'yi dünyada bir numara haline getiren insanın acaba zarar görmesi mümkün olur mu diye düşünmüşümdür. Değerli kardeşler, Türkiye bugünlere kolay gelmedi. Sokakta bulmadık, sokakta kaybetmeye niyetimiz yok. İş adamlarını düşünün. Ben Refah Yolu hükümeti kurulduğu zaman gene partinin önde gelen isimlerinden birisiydim. Hükümete girmedim ama Başbakanımızın rahmetlinin yanında çok bulundum. Neler konuşuldu, neler düşünüldü, neler yapıldı çok iyi biliyorum. O güzel bir insandı. Allah rahmet eylesin. Siyasetinde farklılıklarımız oldu ama esasda hiç ayrılmadık. Dolayısıyla geçtiğimiz günlerde evine yaptığım ziyarette de düşüncelerimi ifade etmiştim. O siyasetin Allah rızası için yapılması gerektiğine, milletimizi düşünerek çıkar amaçlı siyaset değil, millete hizmet endeksli siyaset yapılması gerektiğine inanan bir insandı. Refah Yolu hükümetine gelinceye kadar siyaset fevkalade yıpranmıştı. İktidar muhalefet partileri yıpranmıştı. Milletvekilliği yıpranmıştı. Kimse başını gere gere sokaklarda ben milletvekiliyim diye dolaşamıyordu. Rozetini takamıyordu. Çıkar, yolsuzluk ilişkileri o günlerde de çok rağbet görüyordu. Öyle bir zamanda Allah kısmet etti. DYP'nin de ANAP'ın da ilk tercihi değildi şüphesiz. Çünkü Sayın Çiller de seçime girerken bunlar PKK'dan daha beter demişti Refah Partisi için. Ama çıkarları gerektirdi ki sonunda Erbakan'la bir hükümet kurdular.
O günlerde iş adamlarından birisinin şöyle bir sözünü, gazetelerin ekonomi sayfaları genelde orta kısmında olur, dün gibi hatırlıyorum. Siz neden böyle bir koalisyona karşısınız? Adamın verdiği cevap, buradaki iş adamlarımızı tenzih ediyorum. Hepinizin alnı açık, yaptığınız işler başarılı ve hepiniz ülkemizi en güzel şekilde temsil ediyorsunuz. Ben Refah Partisi'nin dinci, gerici, yobaz bir parti olduğu için karşısında değilim. Peki o zaman bir tek korkum var. Refah Partisi başarılı olursa. Allah Allah. Refah Partisi başarılı olursa diye korkan bir iş adamına hayretle neden diye sormanız lazım. Çok enteresan bir cevap. Aradan 15 sene mi geçti? Daha fazla mı geçti? Veya işte 18 sene, 19 sene oldu belki. Adam diyor ki, eğer Refah Partisi başarılı olursa bugüne kadar Türkiye'yi yönetenlerin başarısız oldukları ortaya çıkar. Ve bundan sonra kimse başlarını çevirip onlara bakmaz. Ve devam ediyor. Uzatmayacağım. Şimdi Gezi olayları öncesinde İstanbul'da bir başka iş adamıyla birisinin konuşmasını nakledeyim size. Konuşuyorlar. İkisi de çok zenginlemiş. İkisi de gelişmelerden çok memnun. Allah rahmet eylesin Sakıp Sabancı 96-97'deki Refah Yolu hükümeti için memnuniyetini şöyle ifade ediyordu. Bundan önce odamın penceresini açıyorum, karşıya bakıyorum. Karşı evden başkasını görmüyorum. Şimdi odamın penceresini açıyorum, 10 yıl sonrasını görüyorum. O zaman için söyledi. Sonra biz geldik. Ben Amerika'dan gelmişti, hastaydı, ziyaretine gittim. Her yerde onun beni karşılarken yaptığı jestleri anlatıyorum. Bir başka iş adamı grubunun da kulağı duysun diye anlatıyorum. Size de başka bir zamanda anlatırım. Rahmetli sitayişle bahsetti. Sonra dedi ki, şimdi odamın penceresini açıyorum, 50 yıl sonrasını görüyorum. Şimdi o iki iş adamı rezidanslarında oturuyor, konuşuyorlar. Bizimki diyor ki ona, bu hükümetten yana olduğunu bildiğimiz, ya Allah'tan kork diyor. 2002-2001'e baktığımız zaman bugün geldiğimiz noktada her alanda 10 misli kar etmeye başladık. Senin bütün işlerin karlı değil mi? Karına kar katmadın mı? Şu kadar servetin olmadı mı? Evet oldu diyor. Peki niye AK Parti'ye düşmansın veya karşısın? Diyor evet karşıyım ve senin soruna cevap olsun diye söylüyorum. Bugün edindiğim servetin yarısının elimden gitmesine razıyım, yeter ki bu hükümet yıkılsın.
Aynen Refah Yolu hükümeti döneminde duyduğumuza benzer bir başka söz. Arkadaş hayretle soruyor. Bu nasıl şey? Bütün servetinin yarısının gitmesine razısın, yeter ki bu hükümet gitsin, öyle mi? Evet öyle diyor. Sebep, içkimize karışıyorlar. Sebep, özel hayatımıza karışıyorlar. Gözüne dizine dursun. Neyine karışıyoruz? Neyine bugüne kadar müdahale ettik? Hangi yaşam tarzının karşısındayız? Arkadaş soruyor ona. Ben öyle görüyorum diyor. İkide bir bizim inandığımız yaşam tarzıyla alay ediyorlar diyor. Bir insan kendi içinde bulunduğu şartları putu haline getirmişse ve birilerinin buna ilişkin sözler söylemesini, hareketler yapmasını adeta ona karşı bir müdahale gibi görüyorsa işin hangi noktaya vardığını var siz hesap edin.